Trabzonspor'u yendik. 3 puan cebimize koyduk. Sadece Trabzonspor'u mu yendik? Yapıyı yendik, kapıyı yendik, TFF'yi yendik, sistemi yendik, hakemi yendik. Hepsini arda arda dizdik. Söke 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 3 puan cebimize koyduk. Son dakika golüyle muhteşem bir sevinç yaşadık. Bu daha da güzel oldu. 1-0 olsaydı beni bu kadar mutlu etmezdi. Fakat son dakika golü muhteşem oldu. Bizi çok mutlu etti. Çok güzel oldu. En azından üst tarafı yalnız bırakmadık. Savaşmaya devam. Fenerbahçe bir takıma karşı değil, tüm takımlara karşı mücadele eder. Fenerbahçe halk takımıdır. Elinden geleni yaptı. Bizi utandırmadı. Savaştı ve 3 puan cebine koydu. Dediğimiz gibi az önce. Evet, gözlerimiz AZ Alkmaar maçına döndü. AZ Alkmaar maçına çok az kaldı. Manchester United maçından sonra Fenerbahçe'nin bir yükseliş grafiği oluştu. Bu grafikten sonra bugüne kadar geldik. AZ Alkmaar maçını bekliyoruz. Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Bir günlük bir sürecimiz var. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet, AZ Alkmaar takımı nasıl bir takım? Klasik Hollanda takımı. Klasik Hollanda takımı nasıldır? Altyapısından oyuncularını yetiştirir, piyasaya sürer, satar. Bunun gelirlerini elde eder. İleri üst kademeye tıkır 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 tırmanır. Takım çok güzel. İzledim, takip ettim, biraz araştırdım. AZ Alkmaar takımı ortalama yaşı 23 olan AZ Alkmaar takımı çok genç ve dinamik bir takım. Kolay gol yiyebilen, kendine özgüveni yüksek. Çünkü genç oyunculara sahip olduğu için cesaretleri de yüksek. Dolayısıyla onlar açık ve net oynamaya çalışıyorlar. Mathias Martens'in takımı genç, dinamik bir takım. Ayağa oynayan, geriden oyun kurabilen, gol yolunda etkili, hızlı, yorulmayan bir takım. Biz bunlara karşı nasıl yapacağız? Bunlara karşı tecrübemizi konuşturup ayağa pas yaparak yıldız oyuncularımızla skora gideceğiz. Dikkatimi çeken bir oyuncu, bir iki oyuncu var mesela. 22 yaşında Poku, Gana asıllı kanat oyuncusu, çok hızlı. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Kanatta Osayi Samuel'in ona geçit vermemesi lazım. Gerçi sol kanatta o. Mert Müldür sıkıntı. Kostić yok zaten. Orası Allah'a emanet. İnşallah gol yemez bu taraftan. En sıkıntılı yanı orası. 22 yaşında genç bir oyuncusu var. Paratto diye. İrlandalı asıllı 22 yaşındaki oyuncu çok etkili silahlarından bir tanesi. O da gol yolunda etkili. Ona karşı da dikkatli olmamız lazım. Ama ben savunmamıza güveniyorum. Djiku sakatlandı. Oosterwolde yok. İki tane stoperimiz var elimizde. Mecburen Mourinho artık onları oynatacak. Biri Becao, benim çok güvendiğim. Her zaman birinci sırada onu yazdığım ama Mourinho'nun bazen tercihlerinde sonraki sıraya bıraktığı. Diğeri ise Çağlar. Sol stoperde o da iyi oynuyor. Ama sol stoperde.
Genelde zaten dediğim gibi az önce altyapıdan oyuncu yetiştiriyorlar. Bir de dışarıdan ucuz oyuncular bulup bunları piyasaya çıkartıp satmaya çalışıyorlar. Bu zamanlarda Hollanda'da etkili bir takım bu. 6. sırada şu anda sıraları mevcut. Önlerinde Ajax, Feyenoord falan bulunmakta. Bunlara karşı iyi mücadele veriyor. Ligde durumları iyi, fena değil. Gol yollarında etkililer. Her maç hemen hemen gol buluyorlar. Ama kalelerinde de gol buluyorlar. Dikkatimi çeken hususlardan bir tanesi de kalecileri daha 20 yaşında. Biz olsak 20 yaşında bir kaleciye kaleyi emanet eder miyiz? Bu bir de bir soru. Siz de yorumlara kısmında yazabilirsiniz. Bence emanet edilmesi gerekiyor. Bunların yaptıkları doğru. Benim en sevdiğim sistemlerden bir tanesi de bu Hollanda sistemi. Genç oyunculardan takımlarını oluşturup üst sıralara çıkartmaya çalışıyorlar. Oyuncuları piyasalara sürmeye çalışıyorlar. Genç oyuncular birbirlerini tanıyor. Daha iyi anlaşıyorlar. Bir de eklemeden edemeyeceğim. Poku mesela izlenebilir. Sağ kanat ihtiyacı olan Fenerbahçe veyahut da başka bir takım bu oyuncuyu alabilir. Bir nokta küsür civarında bir maliyeti var. Bu oyuncu değerlendirilebilir. Yani ileride tutup satabilecek bir oyuncu. Dediğim gibi genç oyuncular bunlar hataya müsaitler. Bunları hataya zorlamak lazım. Maxi gibi, Tadic gibi, Dzeko gibi tecrübeli oyuncular bunların hatalarından faydalanıp bizim 3 puan cebimize koymamız lazım. 5 puanımızı 8 puanı çıkartıp yolumuza ilerlememiz lazım. Önümüze bakmamız lazım. Bizim için bu maç çok önemli. 3 puan cebimize koyalım ki rahatlayalım. Bir üst arenaya çıkalım. Yavaş yavaş tırmanalım. Oyunu kazanacağımızı düşünüyorum. Akıllı oynarsak, ayağa pas yaparsak, Szymański gibi, Dzeko gibi oyuncularla temiz vuruşlar yaparsak, kaleye yönelirsek, baskımızı şiddetle kurarsak, ayağı temiz olan oyunculardan İrfan Can'ı kaybettik geçen hafta. O yok. Zaten Kostić yazılmadı kadroya. O da yok. Sol bekte Mert Müldür oynar. Stoperleri zaten söylemiştik az önce. Beka Çağlar. Sağ bekte Osayi oynar. Önlerinde Szymański, Amrabat, İsmail oynayacağını düşünüyorum bu sefer. Tadic'i sola çekebilir. Maxim'i kesebilir. Ya da Maxim'i sağa atıp Tadic'i sola atabilir tekrar aynı şekilde. Dzeko ile başlayabilir. En-Nesyri'yi dinlendirebilir bu sefer. Bakalım. Yorumlarımız, düşüncelerimiz bu şekilde. Siz de yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Durumumuz iyi olur inşallah. Üst kademeye taşırız kendimizi. Hoşça kalın, esenle kalın.